Namaste.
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 جلەکانم جلی هیندیە، قونسوڵی گشتی وڵاتی هندستان بە دیاری بۆ ناردبووم.
Üzerimdeki elbiseler Hintlere ait. Hindistan Başkonsolosu bana hediye etti.
جا ئێستا من لەبەردەم ماڵیانم، بزانم لە ماڵەوە ئەو خەریکی چییە، ڕۆژانە چی ئەکات.
Şimdi ben onun evinin önündeyim. Bakalım evde ne yapıyor, neyle uğraşıyor. Merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz. Buyurun.
Teşekkürler. Eviniz çok ferah. Kapıyı da kapatayım. Böyle daha güzel. Chandramouli Kern, Hindistan'ın Erbil Başkonsolosu. O kırk altı yaşında ve iki yıldan fazladır Kürdistan'da yaşıyor.
Hoş geldiniz.
Belli ki bu tarz müziği seviyorsunuz.
Evet, bu eski bir şarkı. Bizim zamanımıza ait.
Aa, sanırım siz o kadar da yaşlı değilsiniz.
Ee, aslında hayır, bu tür şarkıları şu anda hem gençler hem yaşlılar seviyor.
Eve ulaştığımızda çok sıcak karşılandık. Hint müziği eşliğinde davet edildim ve bu özel Hint oyununa ait masada oturdum.
This is a special game, I think.
Sanırım bu özel bir oyun. İsmi nedir? Nasıl oynanır?
Ee, buna Carrom board diyorlar.
Karambut.
Evet.
It was
Bu oyun on sekizinci yüzyılda Hindistan'da keşfedilmiş.
Oh, çok eskiymiş.
Evet, çok eski bir oyun bu.
Nasıl oynanır? Siz başlayın.
Buna bir çeşit bilardo da diyebiliriz aslında. Ee, bilardoda da ıstakanız var ve beyaz topla diğer topları vuruyorsunuz.
Evet, o top.
Burada da şu var. Biz vurma topu diyoruz. Bunlar da karomalar, beyaz ve siyah olanlar. Ortada ise kraliçe var. Ee, biliyor musunuz, ee, bizim işimiz Birleşmiş Milletler Ofisi gibi birçok konsoloslukta böyle.
you know, it is a, like uh, United Nations offices and like many other consulates, it is also a non-family station for us.
Bir başka ülkede görevdeyken ailemiz yanımızda olmamalı.
So we are living alone.
Bu yüzden yalnız yaşıyoruz.
That is why my government doesn't want me to stay very long time.
Bu nedenle hükümetimiz beni uzun bir süre başka ülkede kalmamı istemiyor.
Yeah, so you miss your family, I think.
Evet, ailenizi özlüyorsunuz.
Yes, yes, you know, we are without family, so to go back.
Ee, evet, evet özlüyorum.
We go often, but because of this corona thing,
Bazen gidip görüyoruz. Fakat korona
Yeah.
you know, this time is I'm late.
salgını nedeniyle epey oldu görmeyeli.
Who do you miss the most?
En fazla kimi özlüyorsunuz?
My family, I would say.
E, ailemi.
Yeah, who in your family?
Ailenizden kimi?
Kesinlikle çocuklarımı.
Of course, kids. <laughs>
Oh, kids and your wife.
Ah, peki ya işiniz?
Evet, onu da.
That too, yeah.
Hindistan'da başka neyi özlüyorsunuz?
Apart from that, you know, it's a good place.
Kürdistan iyi ve güzel bir yer. Burada gönlümüz ferah. Ailemin dışında başka hiçbir şeyi özlemiyorum.
Hiçbir şey mi?
Hiçbir şeyi.
Hindistan'a dönersiniz, Kürdistan'ın neyini özlersiniz?
Ee, Kürdistan'da şüphesiz en çok Kürt insanının misafirperverliğini özleyeceğim. Güleç yüzlüler, çok ama çok misafirperverler. Kürt arkadaşlarımla restorana gittiğimde bir sürü şey istiyorlar. Orada ne isterseniz size ısmarlıyorlar.
Whatever is there, they will like to offer.
Sohbetimiz güzel fakat mutfaktan da güzel bir koku bizi çekiyor. Başkonsolos bize lezzetli bir Hint yemeği hazırlamak istiyor. Hmm, kokusu da ne kadar da güzel.
Size özel bir Hint yemeği hazırlamak istiyorum. Evet.
Hint yemeği acısıyla meşhurdur.
Evet.
Çok güzel. E, nedir bu? Hangi yemeği pişiriyorsunuz?
Bugün size tavuk pişireceğim.
Tavuk.
And the name of the food is?
E, yemeğin ismi nedir?
E, chicken curry.
Chicken curry.
Chicken curry, evet. Yanında da Hint yemeği chapati yapmak istiyorum. Evet.
E, Hint lavaşı chapati. Oo, çok güzel.
Her ikisini birlikte hazırlayacağım.
Evet. İyi, tavuktan başlayalım o zaman.
Evet.
Curry.
Aa, burada çok baharat var ve Hindistan baharatın ana yurdu zaten.
Evet. Bunun hikayesini biliyor musunuz?
E, hangisinin?
Şu baharatın.
Hayır, fakat sanırım Hindistan'dan geliyor, öyle değil mi?
Evet, Hindistan'ın diğer ismi baharattır. Baharat Hindistan'ın ismidir.
Nasıl yani Hindistan'ın ismi?
İkinci ismi, hatta birinci ismi de diyebiliriz. Çünkü Hint İngilizce bir isim.
Baharat sebebiyle mi?
Hayır. Nasıl biliyor musunuz? Eskiden Hindistan'da Orta Doğu'ya gemiler geldiğinde bu tozlarla doluymuş. O yüzden herkes bu gemi baharattan gelmiş diyordu. Bu zamandan beri adına baharat deniliyor. Baharat. Evet, baharat diyorlar.
Bu gerçekten çok ilginç. Baharatın anlamı nedir?
Baharat bir kralın ismi. Kralın ismi Baharat'mış. Baharat ülkesi aynı zamanda. Onun ülkesine Baharat ülkesi deniyormuş.
Bahut barhiya.
Size ekmek de vereyim.
Mm, mm, mm. Çok lezzetli. Çok acı da değil. Acı olacak diye korkmuştum zaten.
Wow.
Her ne kadar yoga yemekten önce yapılsa da Chandramouli yine bana biraz yoga konusunda eğitim vermek istiyor. Çünkü ona göre yoga bir armağan ve onurdur. Evinden çıkıp konsolosluk binasına gidiyoruz. Chandramouli zamanının büyük kısmını burada geçiriyor.
What are you uh, doing daily here at the consulate?
Evet, günlük neler yapıyorsunuz burada?
Indian consulate is a complete consulate.
Hindistan Konsolosluğu tam teşekküllü bir konsolosluk binasıdır.
You know, after we started giving visa, all type of visas are issued in this consulate.
Buradan vize vermeye başladıktan sonra her türlü vize işlemlerini yapıyoruz.
Thereafter, we have the relationship, commercial relationship, political relationship.
Siyasi ve ticari ilişkilerimizden sonra bu çalışmamız öne çıkıyor.
We have a full-fledged consular wing where they give visa, plus they also attend to the needs of Indian nationals.
Vizenin yanı sıra burada yaşayan vatandaşlarımızın da işlerini görüyoruz. Ee, örneğin burada yaşayan bir Hintlinin pasaport süresi dolduğunda bize başvuru yapıyor.
Like they want passport. They came from India, but their passport is not finished. So they have to apply for new passport.
Okay.
So they can apply in our consulate. We give them.
Çok sayıda Hintli var mı burada?
Are there many Indian people here?
Uh, what we estimate, we don't have a hundred percent uh, strong figure, but what we estimate that there are eight, eight, eight thousand to ten thousand people are there in Kurdistan region.
Yüzde yüz bir veri yok elimizde ama bildiğimiz kadarıyla sekiz ile on bin arasında Hintli Kürdistan bölgesinde yaşıyor.
Oh,
Koronadan önce günde otuz ile kırk kişiye vize veriyorduk.
Before the coronavirus thing, we used to give thirty to forty visa per day.
okay.
Evet. Çoğu turistik miydi?
Tour tourism or
No, mostly, mostly they go for, uh, medical visa.
Hayır, daha çok insanlar tedavi amaçlı Hindistan'a gidiyorlardı.
Aha, sağlık için.
aha, medical.
So they go for treatment, and, um, there are student visa requests also, and but not many tourist visa requests.
Yani sağlık işleri için vize istiyorlardı. Tabii okumak için de çokça vize isteyen oldu. Fakat turistik daha az onlara göre.
Okay.
Gündelik işlerinin yanında hobilerini de burada yerine getiriyor.
He's also practicing his hobbies here.
Hindistan'ın Erbil'deki bir projesini görmenin vakti geldi. O da Sami Abdurrahman Parkı'na dikilen Mahatma Gandhi heykeli. Mahatma Gandhi bin sekiz yüz altmış dokuzda Hindistan'da doğdu. Ülkesinin güçlü bir siyasetçi ve kurtarıcısıydı. Onun liderliğinde Hindistan İngiliz işgalinden kurtuldu. Birey özgürlüğü için çok çabaladı. Aynı zamanda dünyada iz bırakan bir şahsiyetti. Günümüzde de onun söz ve tecrübeleri insanlar tarafından kullanılıyor. Gandhi ömrünün yirmi iki yılını Güney Afrika'da geçirmiş. yirmi beş yaşında ülkesi Hindistan'a geri dönmüş.
Mister Consul General, could you first uh, tell us something about the project?
Sayın Başkonsolos, bu proje hakkında bize bilgi verebilir misiniz? Kimin düşüncesiydi, nasıl başladı?
Whose idea was, was this and how did you start it?
Yeah, Mahatma Gandhi was born on second October eighteen sixty-nine.
Mahatma Gandhi iki Ekim bin sekiz yüz altmış dokuzda doğdu.
So in two thousand nineteen, it was hundred twentieth year of Gandhi.
Ee, iki bin on dokuzda da yüz ellinci yıl doğum günüydü.
And government of India wanted to promote his ideals in the whole world.
Hindistan hükümeti onun düşüncelerini dünyaya daha fazla tanıtmak istiyor.
So it was the genesis of this project.
Düşüncemizin mayası buydu.
I met, um, uh, the present president, uh, Mister Nechirvan Barzani, in his office, and I gave him the idea that, uh, Mister President, would it, it would be great if we have a statue of Gandhi in Erbil.
Ben de Sayın Neçirvan Barzani'yi ofisinde ziyaret ettim ve ona bu projeden bahsettim. Ona Gandhi'nin bir heykelini Erbil'de kurmamızı istedim ve kendisine sordum. Bana her türlü desteğe hazır olduğunu ve nerede istersem heykeli yerleştirebileceğimi söyledi.
He said, you have my full support. Wherever you want, we can have that. Because I also a Gandhian.
Ben de Gandhi'nin hayranım diye de ekledi.
It is a bronze statue completely, uh, made in India, and, uh, it was transported to Erbil.
Heykelin tamamı Hindistan'da yapıldı. Uçakla Erbil'e getirildi. Daha sonra üzerindeki perdeyi kaldırmak için müsait bir zamanı bekliyorduk.
And thereafter, we were waiting for an opportune moment to unveil it. And the opportune moment came in September two thousand nineteen, when our minister visited here.
En uygun zaman da Eylül iki bin on dokuzda Dışişleri Bakanımızın buraya ziyaret ettiği zamandı.
Çoğu zaman elçiler bir ülkeye gittiklerinde kendileriyle birlikte ülkelerinin de mesajlarını götürüyorlar.
When consul generals come to a country, they bring also their own messages and the messages of their own countries.
Hindistan Konsolosluğu Gandhi'yi Kürdistan halkına tanıtmak ve ülkesinin mesajını ulaştırmayı amaçlıyor.
And this statue of Gandhi is the message of the Consul General of India for Kurdistan people to know Gandhi more and his great quotes.
O barış için mücadele vermiş bir kişilik olarak tanındı. Barış için çok şey yapmış ve söylemiştir. Mesela kan kan ile yıkanmaz. En önemlisi de Gandhi'nin felsefesi haline gelen hayatım mesajımdır sözleri bu heykel üzerine kazılmış.
One of the quotes is, "My life is my message," and is written on the statue. Kani Halaji, Rûdaw, Erbil.